Tamam abi.
Evet arkadaşlar, DoctorDonate YouTube kanalında yine bir PUBG Mobile oyun gününde sizlerle birlikteyiz. Sevgili takipçimiz, şöyle kamerayı da açayım da bir kendime doğru. Sevgili takipçilerimiz Pelin, yanımda hemen İbrahim ve hemen yanımda Makro yani Nihat ile birlikteyiz.
Kardeşi abi.
Ve sözü hemen Pelin'e veriyorum. Pelin'cim,
Abi ne Nihat'ı?
Makro senin adın neydi?
Sahip abi Nihat ne?
Ha, Eze sahip sen misin Lu?
Evet abi.
Ula sen ne diyorsan ayıp alam. Vallahi ayıp ediysen ha. <laughs> Evet arkadaşlar. Sahiple birlikteyiz. Allah'tan Pelin'in ismini doğru söyledim galiba. Pelin, kendini bir tanıtır mısın? Şu an kayıttayız abicim. Bu güzel videomuzda yer aldığın için sana çok teşekkür ediyoruz ve hoş geldin diyoruz öncelikle. Kısaca bir daha tanıtır mısın kendini?
9 yaşındayım. İsmim Pelin.
Evet.
<laughs>
Heyecanlı yanıyor abi.
Hangi şehirden katılıyorsun aramıza?
Heyecanlı.
Evet. Peki şimdi güzel bir maç yapacağız Pelin'cim. Hangara girip oynayacağız. Doktor Donate'de bizim bir serimiz var. Benimle Oyna serisi. Ve bu videomuzu Benimle Oyna serisinde yayınlayacağız. Sen ve Kabus abim Benimle Oyna dediniz ve bizim klanımızın sahibi olan sevgili kardeşimiz Sahip ile birlikte ve DoctorDonate benimle namı değer Yavuz'la birliktesiniz.
Aynen.
Hadi bakalım bir dalalım. Bakalım içlerinden geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz Selin'cim? Tamam mı? Hadi başlayalım.
Pelin.
Alırız abi.
Evet. Haydi bakalım. Pelin.
Bir abi ben o kardeşiyim de.
Pelin. Pelin. Pelin.
Yavuz.
Peki Pelin senin kardeşin mi Kabus?
Yok yok o değil. Sen de aynı dediğin İbrahim'le demiştin ya. O şey.
Ha, evet İbrahim senin kardeşin canım, onu biliyorum.
Yani o lavaboya gitti, ben kardeşiyim.
Onu biliyorum ya, onu biliyorum. Hadi başlayalım Pelin, start tuşuna let's go.
Başlat pipet.
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Birazdan da arkadaşlar Berke kardeşimiz, Berat Koç kardeşimiz yayında çekiliş kazandı canlı yayında. Onlarla da oynayacağız ve bugün mükemmel oyunlar sizleri bekliyor. Berke kardeşimizi de alacağız. Onunla da bir güzel video kaydımız olacak inşallah. Hadi bakalım başlayalım.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki İbrahim, buyur.
Şu TC patron var ya abi.
Evet.
Onu da aynı ben oynuyorum ya. Şimdi kabusu ben oynuyorum. Yani abim lavaboya gitti. Onun için Mustafa'yım ben.
Ha tamam. Yani sen Mustafa'sın değil mi?
Söyleyeyim abi. He.
The blue team has scored for the first time.
Yavuz abi.
Evet. Pelin, bunlar seni vurdu mu ya?
Öldürdüm bunu.
Ya.
Yok.
Pelin, sen Azerbaycan bayrağını çok mu seviyorsun? Desteklemek için Azerbaycan bayrağı mı aldın?
Oğlum size hayırdır benim Yavuz abime mi sıkıyorsunuz?
Ya
Yavuz abi ben ilk baştan 4-5 aldım.
bunlar bizi daha tanımamış ya. Biz yavaş yavaş başlayalım ya isterseniz. Ha?
Evet Yavuz abi.
Hadi kardeşim.
M4 gidiyorlardı abi de.
Hadi kardeşim başlayalım da şunlara bir.
Bir pompalıyı çekeyim ve Yavuz abi.
Çok büyük Keşke çok büyük konuşmasaydım.
Aha.
I need
Şöyle 3'te 3.
Hadi be bunda yokmuş.
Abi verme abi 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 güzel.
Evet Pelin, biraz konuşsana ya. Hiç konuşmuyorsun.
Killing spree for the blue team!
Yok ben konuşuyorum kardeşim.
Pelin oyuna odaklandı galiba. Pelin, ben bu maçı senin için oynayacağım, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, Pelin'in katıldığı bu maçta yenilmeyeceğiz.
Abi.
Is in the lead.
Ve Pelin için oynayacağız.
Adamlar zaten abi 9 leş almış Yavuz abi.
Pelin mi 9 leş almış? Helal olsun.
Yok yok, karşı takımın
Ya.
Ha.
toplam leşi 9 leş.
Toplamaz ya.
Çok bile.
Oha.
For the blue team!
4 leş leş ne la?
Yavuz abi bir şov yapıyorum. Ha, haydi Yavuz abiye mi sıkmaya geliyor?
Vallahi canım kardeşim, ben dedim ya, ben bu oyunu Pelin'in hatırına oynuyorum. O yüzden bütün aldığım killleri de kendisine hediye edeceğim. Eğer güzel kill alabilirsem.
Ama bir şey diyeceğim. Şu an ben iki kere öldüm.
İki kere mi öldün? Ulan siz misiniz lan Pelin'i öldüren? Sizin ben şimdi içinizden bir geçeyim lan. Sizi gidi sizi gidi sizi gidi. Pelin, normalde ben yayınlarda facecam açmıyorum abicim. Bugün senin hatırına facecam'lı da video kaydı aldım. O yüzden güzel bir video olsun istedim. İnşallah sen de bunu gördüğün zaman, bu videomuzu izlediğin zaman mutlu olursun. Tamam mı? Her zaman başarı, sağlık ve mutluluk seninle birlikte olsun. Tabii ki derslerini ihmal etmeden oyununu oynarsan, değil mi?
Blue team is about to win.
Daha da güzel olur.
En önemli ders.
En önemli konu
Yavuz abi sen de mi Groza gidiyor?
derslerimizde başarılı olmamız lazım. Evet, ben şu anda Groza ile gidiyorum.
Aynen Yavuz abi ben de gidiyorum.
Lan benim hassasiyet bozuldu.
Ve alacağım
Bozuldu
Aman birisini
son kili.
benim has.
son kill'i ben alayım. Alamadım. Sen aldın.
Aldım.
Team!
Eline sağlık.
Ya. Elinize sağlık.
Evet, evet arkadaşlar. Kabus abiniz döktürmüş. Hepinizin eline sağlık kardeşlerim.
Helal.
Güzel bir oyun oldu.
Ben 4 leş yapabildim.
4 leş yaptı. Bakalım Makro da 4 leş yapmış. Kabus abiniz 17. Ben 15. 6 asist, 4 asist, 8 asist ve 3 asistle karşı takımı haşat ediyoruz. Haşadı müesser ediyoruz. Ve gerçekten de Benimle Oyna serisine çok güzel bir video kazandırdığımızı düşünüyoruz arkadaşlar.
Yavuz abi.
Hemen Pelin'e sözü veriyorum. Pelin'cim, söylemek istediğim bir şey var mı? Videomuzu senin sözlerinle tamamlayalım.
Bir şey sorabilir miyim Yavuz abi?
Yavuz abi.
Tabii, tabii sorabilirsin.
Ama kabul edecek misin etmez misin bilmiyorum.
Sor da.
Söyle.
Pelin için şansına, evet Pelin'in şansına o zaman bir tane çark çevirelim. Çarkta zaten bir tane ödül, 4 tane moderatörlük, 2 tane sohbet odası genel yöneticiliği var. Gelin arkadaşlar Pelin'in hatırına tabii ki çeviririz. Seni kırmayalım. Pelin kardeşimizin hatırına bir
Aga be.
Tamamdır Yavuz abi.
Unutulduk ya.
Adamsın.
tane çark çevirelim arkadaşlar.
Unutulduk ya.
Evet Pelin'cim, şu anda çarkımızı herkes görüyor. Normalde yayında 15 kill falan alman lazım bu çarkın çevrilmesi için Pelin. Sen şimdi abi çevir dediğin anda ben bunu senin için çevireceğim. Tamam.
Yavuz abi bir şey diyebilir miyim?
Diyebilirsin de dur Pelin bir şu çarkı bir çevirsin. Ondan sonra. Pelin hazır mısın?
Bir dakika. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, Pelin'e bir çark çevirelim. Bizim şans çarkımız. Tabii yani çok fazla UC yok arkadaşlar.
Oğlum ya. Of.
Yani maksimum 248 UC bir tane olduğu için tabii 32 parçalı bir çarktan bahsediyoruz. Yani her şey gelebilir. Her an her şey olabilir. Berkacan reisim VS'ye gelir
Vallahi senin de fenomen oldun
Abi.
misin rica etsem demiş.
Her video attığında ben geliyorum.
Yavuz abi var ya hep kızlar iki kez şey yapıyor. Bize gelince bir kez.
Evet. Pelin, sesim geliyor mu?
Bir dakika abi, Yavuz abi bir yere git.
Tamam.
Pelin.
Şey Çabus abi.
Efendim.
Abi odan var mı seni?
Anlamadım.
Efendim.
Odan var mı seni?
Evet.
Evet, sınırsız oda kartı var.
Evet
Ve satar mıyız?
Kullanabilirim istiyorsan.
Pelincim, şu anda ekranda çark gözüküyor.
İstemiyoruz, tamam.
Çevir dediğin anda çevireceğim.
Heyecandan konuşamıyor.
Çevir.
Çevirdir abi.
Tamam. Evet arkadaşlar, haydi bakalım, bismillah diyelim. Bakalım Pelin'in şansına ne gelecek? Bir defa normalde böyle bir kuralımız yok ama abisiyle birlikte, kardeşleriyle birlikte ve bizimle birlikte bu şansını bir denesin. Onun da şansına ne çıkarsa artık bir bakalım. Belki de yöneticilik bile çıkabilir. Hadi bakalım.
Abi söyleme ne çıkacak? Popülerlik at.
Bence çıkacak.
Popülerlik de çıkabilir.
Başka bir şey çıkmaz.
Evet, popülerlik de çıkabilir. Tavuk gönderme, araba gönderme, motor gönderme var. Bakalım ne çıkacak.
O abi şey.
Hadi iyi şey çıksın.
Pelin o şey neydi adı abi? Şey yazmış abi imza yerine.
UC'yi kaybettin, üzgünüm çıkıyor.
VS.
Evet Pelin, UC'yi kaybettin, üzgünüm çıkıyor. Ama kardeşim ben sana buradan söz veriyorum. Kanalımız çok az bir süre kaldı. 10.000 abone oluyoruz. 10.000 abone olduğumuzda eğer elimizdeki dağıtacağımız UC miktarları, çünkü bizim bildiğin gibi Discord'da UC bölümümüz var, dağıtma bölümümüz var. Orada da yeterli sayıya ulaşırsak sana ben kendim Yavuz abin olarak destek olacağım. UC gönderemesem bile senin söylediğin bir hesap numarasına belli bir meblağ 10.000 abonede gönderirim. O da benim sana hediyem olur. Sen de onunla kendine kitap, defter bir şeyler satın alırsın. Veya ailene bir hediye alırsın. Buradan da bu canlı yayında da sana bunu söyleyelim. Tamam mı Pelin'cim? Anlaştık mı?
Tamam.
Peki.
Anlaştık.
Peki hadi bakalım. Ben seni tanıdığıma memnun oldum.
Hadi gidelim Yavuz abicim, şunların bir içinden geçelim.
Arkadaşlarım sizleri de burada gördüğüm için çok memnun oldum. Videomuzun sonuna geldik ama hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.
Arkadaşa gidelim seni makro.
Bir maç daha atacağız ama videomuzun sonuna geldik. Söylemek istediğim bir şey var mı Kabus?
Yavuz abi oda kurdun da vs atalım mı?
Kabus'cum videoyu kapatacağım. Yayındakilere söylemek istediğim bir şey var mı? Ondan sonra konuşuruz.
Hepiniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Eyvallah.
Abone olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka Benimle Oyna serisinde sizleri de görmek istiyoruz. Discord adresimize yazmayı unutmayın. Hadi eyvallah.